Blue'yu alabilir miyim?
Alamazsın.
Tamam. Gromp'u alacağım o zaman.
Nasıl yani?
Seç.
Ne demek ki o? Çıkıveririm oyundan. Sikimde olmaz amına koyayım. Al istersen.
Seç.
Seç.
Benim belanı sikerim ha.
Aa, ne oluyor?
Tehdit et bak, almayacaktım tehdit ediyor.
Yarrak kafalı.
Bak almayacaktım tehdit ediyor. Benim böyle damarlarımı oynuyor, anladın mı?
Sikerim damarın senin ha.
<laughs>
Ya amına koyayım ha.
Keser miyiz bunu?
Keseriz. Ignite'ım var.
Yarak var amına koyayım. Bak ormandan çıkarsan siksinler beni.
Oo.
Hadi bakalım.
Onları
Abi bir şey oluyor. Burada beşler galiba.
T P mi yedi?
Şarı Allah.
T P mi yedi? Aynen.
Geberin amına koyayım.
Çok iyi.
W. Okay.
My bad.
Tamam. Güven ultisi yok.
Yetişmedi. Aa, ultisi yok.
Güven ultisi yok.
Ben bıraktım, hiç gelmem bile. Oh, ne yaptı?
O bitti bitti süresi bitti amına koyayım.
<laughs> Oğlum oha!
Ve kendi durdurdun. Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm.
Ben gerçek mi gördüm? Beni bekleyin isterseniz.
Evet, damage vurdum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, Volibear'ın gang bak minyona <laughs> Oo.
Bunu çarptı. Oo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa!
Oo. Are you serious Yaraki?
Aa!
Almak istemiyorum.
İyi oldu.
Aa!
Aa, iyi oldu diyor. <laughs> Dayı minyona
Öyle zaten.
Göte makas soktu ya.
nasıl Q atıyor Volibear'la?
Olabilir. Yani ne olacak?
Ha tamam. Dayı bota koşsana.
Nereye koşuyorum sence?
Full atacağım. Bak eşe biraz. Bura lantern hook bir şey. Bana değil oğlum lantern.
Oy. Sylas yüzde on H P ama gelebilir.
Bir Allah için gel. Dayı.
Yani ben ne yapayım buna şimdi?
Sylas falan.
A, na, a. <laughs>
Ramtu. Geldim.
Amına kodum ben bu top lane iki kere gank atmadım mı lan?
C C'ye yardım edeceğim. C C'ye yardım edeceğim.
Yaru.
Flash yok daha.
Ve adam, adam da
O adamı iki kere kesmedik mi lan biz?
Hook'um yok.
gank attı ya, dur.
Hook'um manam yok.
Dayı arkadan bir sus lan.
Bu amına kodumun görüş skorun niye sekiz lan senin?
<laughs> Ya ne
Bir tane görüş niye atmıyorsun sen?
Ya vurma dokuz dayı, yeter, dur atıyorum bekle.
anlatıyorsun dayı?
Bot lane'de bir tane görüş yok. Jarvan yine burada. E olmasın mı adam?
Gördün mü? Bak ya.
Adam neden olmasın?
Jarvan bize dive Jarvan bize dive atıyor. Ultin var, kaçıp gidiyorsun.
Atıyor.
Ne anlatıyorsun sen?
Tamam. Tamam. Ne yapacağım? Ne yapacağım amına?
Ha hiç ko senin ha nasıl dört kişiler?
Dört kişiler orada. Dört kişiler oğlum orada.
Victor'la Jarvan ultiyi atıyor. Konuşuyorum. Sen bir kelime etmiyorsun.
Tamam. Kaç kişi gel?
Ultin var. İki kişiler.
Seni, senin senin supportun ölmüş.
Kişiler.
Mid lane'den adam gelmiş.
E?
Dört kişiler orada. Ne, ne kişileri?
E dört kişi nasıl dört kişiler?
Aç bak.
Biz botu kestik.
Aç bakalım kaç kişiler.
Victor'la Jarvan geliyor.
Bakalım.
Ultin var.
Aç, açalım
Hiçbir şey konuşmadan
Tamam bakalım, açalım,
bakalım kaç kişiler.
oyuna direkt gidiyorsun toptan ya.
açalım.
Kaç kişiler? Aç bak.
Açalım, açalım, açalım pozisyonu.
Anlatıyorum.
<coughs> Tamam dayı,
Kaç kişi bu amına koyayım?
Bak bak dayının ne yaptığına bak.
eğer eğer dört kişi değillerse dayı özür dileyecek.
Allah aşkına.
Kabul mü?
Ya sus sus sus. Sen bir sus zaten amına kodumun yerinde ya.
Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan?
Kesin Viego var arkasında derken diğer taraftan çıktı. Ah! Lee Sin ne yaptı buralarda ben anlamadım. Açıklayabilecek var mı?
Wave Frozen'da da yardım ettik ya pushlamasına. İstediğini yap. Gram umurumda değilsin.
Abi altı niye olamadım?
Bassanıza kanka.
Lee Sin'i anlamıyorum ya. Daha pussy bir adam görmemiştim herhalde. Ölmüş olmalıyım da. Aa, helal lan Soraka. Soraka çok iyisin lan oğlum. Olay Soraka'ymış ya. Çok güzel W'ya bastın ha orada. Helal olsun.
Ya Gwen öldürdü beni.
Arkandayım.
Allah için yardım edin.
Sen öldün ama ya.
Ben yoldayım.
Yok ya, flash yok.
Yok, kesti bile.
Oo!
Aa!
Abi göte ber göte berber makası.
Oğlum göt kıllarını mı aldırdın lan oğlum?
Oğlum o ne lan? Adam
Oyunu. Ne oluyor oğlum? Ne? Çabuk burayı klip alın, oyunu bozdum.
Uy.
Ne kadar disgusting bir herif kanka bu ya.
Eyvah, Siege geldi.
Yumruğu bir koyarım amına koyduğumun eşi seni ya. Oyna artık oyunu ya.
Ananı sikeyim, neler oluyor chat, yardım edin. Kurtar beni.
Abi önümdeki adamı vuramıyorum. Şaka mı?
Tamam. Abi şakolayalım. Bak sen şako al, ben Orianna alayım. Sen görünmezken sana top vereyim. Adamların içine gir, ulti atayım. Nasıl combo?
Harika bir combo yaptın sen. <laughs>
Tamam, go.
A P Shaco mu, A D Shaco mu istersin?
Malatya Pötürge'yi bilir misin?
Yok.
Aa.
Sihirdar Vadisi tek bildiğim haritadır.
Aa.
Aram bilirim biraz.
Kinli.
Biraz.
Şuradan şuradan cık cıklayacağım onu, izle.
Olur, ben biraz geriye çıkayım, öne çıksın adam. Bak bak bak, bizim anlaşmayı kes. Abi kili çaldım ama hak ettim sanki.
O senindir, senindir.
Eyvallah.
Lütfen, lütfen.
Sen de <laughs> büyük mü?
Ben... Tamam.
Zor gibi.
Sorun yok. Bölünürüm. Dodge'larım ultisini.
<laughs> Bunlar boş yapıyor.
Tanklattım. Yaktım onu. Bye bye.
Bunu getirdim buraya.
Zınk di zınk.
Allah, mid jungle diff burası.
Bizim sinerji şako mu?
Biraz geri çıktım adam korkmasın diye. Şimdi üzerime koşacak. Go.
Kral geldim.
Ama ya bu bizim taktikler fenasal.
Şaka mı ya?
Benim geriye çıkmam, seni hep sana baitlemem falan.
Yoğumu mu yeniyor? Beyin pasifi mi?
Kesin şunları. O. İyi ki geç zıplamışım bu arada. Oo. O zaman ben de buna dive atarım. <laughs>